Bugünkü konumuz sütun grafiği. Matematikte böyle kısa kısa konularla işlemeye devam edeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Sütun grafiği için ben küçük notlar aldım. Yazmada zaman kaybetmeyelim diye. Burayı defterinize yazmanızı istiyorum. Önce bir sütun grafiğinin ne olduğunu öğrenelim. Verilen bilgileri çubuklarla oluşturulan grafiği sütun grafiği diyoruz. Bakın çubuklarla oluşturmuş. Biz bunlara ne diyoruz? Sütun grafiği diyoruz. Şimdi biz grafik okumayı daha önce geçen yıllarda öğrenmiştik. Kısaca hatırlayacağız. Aylar verilmiş ve her ayda yapılan harcamalar verilmiş. Bu Ayşe Hanım'ın Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında yaptığı harcamalar grafikle gösterilmiş. Şimdi biz şuraya kadar olan kısmına bir bakalım. Mart ayında Ayşe Hanım ne kadar harcamış? üç yüz T L. Nisan ayında dört yüz T L. Mayıs ayında iki yüz T L. Haziran ayında beş yüz T L. Şimdi burada grafiği okuduk. Altındaki etkinlikle devam edelim. Boşlukları senin doldurmanı istiyorum. Ben doldurmayacağım. Sadece burada anlatacağım. Buna göre Ayşe Hanım Mayıs ayında nokta nokta T L harcamıştır. Mayıs ayını buluyorum. Harcadığı miktara gidiyorum. Ne kadar? iki yüz T L. Buraya iki yüzü yazıyorum. Sen yazıyorsun. Ben yazmayacağım. Ayşe Hanım Haziran ayında nokta nokta T L harcamıştır. Haziran ayına bakıyorum. Kaç T L harcamış Haziran ayında? beş yüz T L. Buraya beş yüz T L'yi yazıyorum. Ayşe Hanım Mart ayında nokta nokta T L harcamıştır. Mart ayına bakıyorum. Mart ayı ilk ay. Bakıyorum üç yüz T L harcamış. Buraya üç yüz T L'yi yazıyorum. Ayşe Hanım Nisan ayında nokta nokta T L harcamıştır. Nisan ayına bakıyorum. dört yüz T L. Şimdi son soruma geldim. Ayşe Hanım beş ay, burası dört ay olacak. Özür dilerim, yanlış olmuş. Hatta hemen üzerine düzelteyim. dört ayda toplam kaç T L harcamış? Şimdi burada hesaplamayı şuraya yapacağım. Mart ayında kaç T L harcamıştı? üç yüz T L yazdım. Nisan ayında kaç T L harcamıştı? Nisan ayında dört yüz T L. Mayıs ayında kaç T L harcamış? Mayıs ayına gidiyorum. iki yüz T L. Haziran ayında kaç T L harcamıştı? Haziran ayına gidiyorum. beş yüz T L. Toplam dediği için ne işlemi yapacağım? Toplama işlemi yapacağım. sıfır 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 üç dört daha yedi yedi iki daha dokuz beş daha on dört.
bin dört yüz T L harcamıştır. Buraya da bu işlemimizi yapıyoruz. İşte bu kısma kadar öğrendiğimiz sütun grafiği. Sütun grafiğinde okuma ve problemler var veya sütun grafiği oluşturma var. İlerleyen konularda onlara değineceğiz. Şimdilik sütun grafiğinin ne olduğunu, nasıl okunduğunu ve bunlarla gelecek basit bir problemi görmüş olduk. Daha önceki konulardan da bazı problemler de çıkıyor. Çetele tablosunun ne olduğunu hatırlayalım. Şimdi çetele tablosu neydi? Çizgilerle göstermekteydi. Nasıl yapıyorduk? bir, iki, üç, dört, beşinci çizgi ortadaydı. Bu ne demekti? beş. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz demekti. Bu şekilde okuyorduk. Hatırladık mı? Şimdi burada çetele tablosuna göre Ayşe Hanım'ın aylara göre e, aylara göre çizimini göstereceğiz. Çetele tablosunda göstereceğiz. Fakat yüz tane çizgi çizmem çok uzun olduğu için yüzü göstermektedir. Bir tane çizgi yüzü göstermektedir. Mart ayına bakıyorum. üç yüz. bir, iki, üç. üç tane yüz. yüz, iki yüz, üç yüz. Nisan ayında Nisan ayında dört yüz. Bir çizgi daha olacak. Çok hızlı hazırladığım için arada eksikliklerim olabilir. Nisan ayında dört yüz. Mayıs ayında iki yüz. iki çizgi. Haziran olacak. Haziran ayında bir, iki, üç, dört. Bir de ortadan çizdim. beş çizgi beş yüz demektir. Ama aşağıdaki şu açıklamaya doğru bunu okuyorum. Tamam mı? Normalde bunlar birer tane demektir. Şimdi geldik sıklık tablosunda da. Sıklık tablosundaki ayları yazıyoruz. Karşısında da kaç T L harcama yaptıklarını sayı olarak yazıyorum. Buna da sıklık tablosu deniyor. Şimdi hatırladığımızı düşünüyorum sütun grafiğini. Bir tane sütun grafiği yorumlamayla ilgili bir kağıdım var. Bununla etkinliği de yapalım. Ee, YouTube kanalına yüklemeye çalışacağım. Sizlere WhatsApp'tan gönderemeyeceğim bunu. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Ne kadar başarılı olacağız? Sevginin akvaryumunda dört çeşit balık varmış. Japon, lepistes, mobil, moli, zebra. Sevgi balıklarının sayısını aşağıdaki grafiklerle göstermiştir. Grafiği inceleyiniz, yorumlamaya yardımcı olacak soruları yanıtlayınız. Şimdi balık sayısı ve balıkların cinsini belirtmiş. Akvaryumda en az hangi cinsten balık vardır? Sütun grafiğine çubuğa baktığımda en kısa olan hangisi? Molly. O zaman en pardon en fazla diyormuş. En fazla olan balık cismi. Bakıyorum, en uzun olana bakıyorum. En uzun olan hangisi? Lepistes. Lepistes kaçmış? on. Akvaryumda en fazla olan Lepistes on. En fazla. En az olan balık cinsine bakıyorum. Molly. En az olan balık cinsi, cinsi kaç olacak? dört. Molly dört. Balık cinslerinin sayılarına göre azdan çoğa doğru sıralayacağım. En az hangisi? Molly. Molly dört.
Sonra hangisi? Zebra. Zebra kaç, kaç tane zebra? Evet, yedi tane. Sonra Japon. Kalemim de bitiyor. dokuz tane. En son Lepistes on tane olacak. Onu da şuraya yazıyorum. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama Lepistes on. Evet, şimdi balıkları azdan çoğa doğru sıralamış oldum. Şimdi burayı yapmayacağım. Burayı sadece anlatacağım. Burayı sizin yapmanızı istiyorum. Bir ilin beş günlük hava sıcaklığı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Bir ilin beş günlük hava sıcaklığı. Bu beş günün hava sıcaklıklarını pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri olarak belirtmiş. Pazartesi günü sekiz derece, salı günü on derece, çarşamba günü on altı derece, perşembe günü on dört derece ve cuma günü on derece olarak belirlenmiştir. Bunlara göre bu sıcaklıkları, bu soruları siz cevaplıyorsunuz. Burayı, burayı ve burayı defterinize yazmanızı istiyorum. Yazdıktan sonra bana aileleriniz WhatsApp'tan defterlerinizin resimlerini çeksinler. Kolay gelsin. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.